Crespo, Richards kazandı. Richards yerden pasını verdi. Cordova, Sergio Cordova! Top ağlarda gol! 13. dakika. Sergio Cordova. Crespo. Piontek'e doğru gönderiyor. Çok klas kontrol Piontek. Krzysztof Piątek yerden gönderdi Deniz'e. Deniz şut, gol! Deniz attı. Kaptanıyla beraberliği yakalıyor Rams Başakşehir. Deniz Türüç. Skor 1-1. Dakika 20 Alanya'da. Nuno Miguel Reis, Cordova. İyi döndü Cordova. Şimdi sert orta. Yusuf gol! Goller arka arkaya yağmur gibi geliyor. Yusuf attı. Cordova. Golün yanına bir de asist ekliyor. Yusuf atıyor. 2-1 oluyor. Jovang sekti top. Fatih ceza sahasında yerden şut dışarıya sağ ayakla. Yusuf Özdemir. Yine net fırsat, net pozisyon. 26. dakikaya girilirken Alanya'da. Piontek iyi noktaya indirdi Kemen. Kanatta Kemen. Kemen. Kemen aradan bıraktı Kenny'e, harika pas gönderdi. Philip Kenny. Kenny çeviriyor. Boşta kaldı Piontek, gol! Krzysztof Piątek! Gol krallığı yarışında attığı bu golle şu anda zirvede tek başına Piontek. 14 gol oldu. Kemen, Olivier Kemen. Kemen sakladı, dönmek istiyor. Yusuf bırakmadı, Kemen de bırakmadı. Kemen gitti. Kemen kendi gitti. Şimdi ortayı yaptı. Davidson dokundu kafayla. Piontek ceza sahasında. İtirazlar var, itirazlar var. Köşe gönderini gösterdi. Emre Kargın durun, dinliyorum dedi. İtiraz etmeyin dedi. Emre Kargın maçın hakemi. Piontek hemen pozisyonun ardından maçın hakeminin yanına geldi, itirazlarla geldi. O pozisyon, bu pozisyon, yaşananlar bunlar. Evet, değerlendirme incelemeye dönüşüyor. Emre Kargın VAR monitörünün başına geliyor.
Şimdi de bu fazdaki bu pozisyonu inceliyor. Bakıyor Emre Kargın. Az önce de bahsettim işte. Farklı noktalardaki donelerden, fazlardan yola çıkılarak incelenen pozisyonun görüntüleri Emre Kargın izledi, geldi. Orada bir faul tespit etti. Alanyaspor geliyor. Hadergjonaj orta. Yusuf kafa indirdi. Makuta, Muhammed son anda. Efecan Karaca orta. Savunma girdi araya. Kemen. Makuta yanına geldi. Opoku içeri doğru gönderdi Deniz Türüç. Deniz ortayı yaptı ceza sahasına. Sekti şimdi. Davidson, Davidson savunma. Crespo! Crespo! Rams Başakşehir Crespo'yla öne geçiyor Alanya'da. Rams Başakşehir gol düellosunda ilk kez öne geçiyor Crespo'yla. Gol Miguel Crespo. Crespo, klas döndü Crespo. Crespo'dan pas iyi noktaya, çok iyi noktaya Kemen'e. Kemen topu aldı. Başakşehir geliyor. Kemen de geliyor. Piontek kontrol. Piontek, Piontek direkt. Piontek direkt. Direkten geri geldi Piontek. Dakika 80 Alanya'da. Game Park Stadyumunda Başakşehir 3-2 üstün. Uyuşovang topu aldı. Uyuşovang şimdi yerden orta, boşta kaldı. Şut, gol! Richard attı. 3-3 oldu. 3-3. Müthiş bir maç Alanya'da 3-3. Bu kez beraberliği yakalayan Corendon Alanyaspor Richard'la. Crespo, Kemen, Crespo'ya gelmeden orada Janvier, Janvier pasını verdi Uyuşovang. Efecan fırladı. Janvier topu aldı. Janvier gidiyor. Janvier bıraktı Augusto'ya. Augusto, Yusuf, Augusto, Augusto gol! Augusto! İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç. Tribünler şu anda müthiş bir sevinç içinde. Müthiş bir maç. Alanyaspor geri döndü.
84. dakika. Opoku. Opoku yerden. Piontek savunma. Girdi araya Hadergjonaj. Sakatlık var. Oyun sürüyor. Piontek kalkamadı. Augusto. Lode Augusto. Kendine gitti Augusto. Şimdi orta yaptı. Efecan geldi. Efecan, Muhammed Efecan yerde. Penaltı. Penaltı, penaltı. Karar penaltı. Muhammed sarı kart. Efecan'ın yerde kaldığı an penaltı kararı geldi. Floren Hadergjonaj. Hadergjonaj gol! Hadergjonaj ters köşe. Corendon Alanyaspor 5-3 yaptı. Tam 8 gol var maçta. Şimdi uzun bir top Piontek'e doğru. Piontek yerde kaldı Piontek. Penaltı. Karar penaltı. 90+5'te penaltı. Ardından sarı kart geldi. Orada Lima'ya kart geldi. 90+5'te penaltı kararı da geldi. Maçta bir an olsun. Aksiyon bitmiyor. Heyecan dinmiyor. 90+6. İşaret geldi. Piontek. Sisto. Piontek gol! Piontek! 5-4. 5-4. Gol Sisto Piontek. Muhammed kalesine dönmeye çalışıyor. Makuta geliyor Alanyaspor'da. Makuta. Augusto topu aldı. Augusto. Augusto. Yerden Janvier kontrol. Janvier Muhammed. Muhammed. 90+9'da Muhammed. Maç bitti. Maç bitti. Müthiş maçta kazanan Corendon Alanyaspor 5-4'le.